Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yeni videomda sizlerle bilgisayar üzerinden videolarımıza manuel olarak nasıl reklam eklenir bunu göstereceğim. Bunu göstermeden önce bir iki tane ufak bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Videolarımıza reklam ekleyebilmemiz için iki tane şart var. Bu iki şartı bizim tamamlamış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Nedir bu iki şart? 1. Videolarımızın para kazanmaya açık olması gerekiyor. Yani 1000 abone 4000 saati tamamlayıp incelemeden onay alıp geçmiş olması gerekiyor. 2. Videolarımızın en az 8 dakika olması gerekiyor arkadaşlar. Burada şunu söyleyeceğim. 8 dakika üzeri diyorlar. Hayır. Tam 8 dakika olduğu anda bile siz videolarınıza reklam ekleyebileceksiniz. 8 dakika yani 8:00 olduğu zaman bile ekleyeceksiniz. Yani 8:01 olmasına gerek yok. En azından bir saniye bile geçmesi gerekiyor diyorlar ama buna gerek yok. Tam 8 dakika olduğu zaman ekleyebileceksiniz. Şimdi bir de Google tarayıcısı hakkında bir şey diyeceğim. Ben Google tarayıcısı olarak arkadaşlar şöyle göstereyim. Bakın Google Chrome yazıyor. Google Chrome kullanmaktayım ve sizlere de Google Chrome'u öneriyorum. Çünkü Google Chrome bilgisayar üzerinden, bilgisayarlardaki belki de Google tarayıcısı olarak en iyisi olduğu için Google Chrome kullanıyorum. Hem hızlı hem de kullanışlıdır arkadaşlar. Şimdi ben sizlere bunu anlatacağım ama arkadaşlar en ince ayrıntısına kadar basit bir şekilde anlatmak istiyorum. Bazı büyük youtube bilgi videoları veren bazı büyük YouTuber'lar var. Onlar öyle bir anlatıyor ki hani videolarımız nasıl daha fazla izlenir, videolara nasıl etiket yapılır, videolara nasıl başlık konulur, reklam nasıl eklenir, videolarımızı daha fazla nasıl like alırız, videolarımızı nasıl daha çok kişiye gösteririz, nasıl önerilenlere daha çok çıkar gibi insanlara bilgi veriyorlar. Ama sanıyorlar ki karşılarındakini de kendileri gibi profesyonel kişiler sanıyorlar. Karşılarındakilerin de kendileri gibi çok fazla bilgili kişiler sandıkları için öyle anlatıyorlar. Ama ben en ince ayrıntısına basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızı açtık. Ve Google tarayıcımız, yani benim kullandığım Google Chrome. Siz hangi Google tarayıcısını kullanıyorsanız arkadaşlar ona tıklıyorsunuz ve açıyorsunuz. Açılan bu sayfada arkadaşlar buraya YouTube yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz. YouTube'a girdikten sonra arkadaşlar açtınız şimdi. Şu anda arkadaşlar bakın YouTube'a girmiş bulunmaktayız. Ben de YouTube'a girdim. YouTube'a girdik. Ne yapabileceğiz? Bakın arkadaşlar şurada yukarıdan bak mouse'la gösteriyorum. Sağda yukarıda profil, YouTube kanalımızın profil resmi var. YouTube profil resmimiz var. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Açılan sayfadan kanalınız yazıyor. Kanalınız yazan yere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kanal profil resmine kanalımıza girdik. Kanal profil resminden kanalımıza doğru girdik.
İlerleyen günlerde arkadaşlar sizlere bu açılan sayfada bakın burada 3 tane şey var. Katıl, kanalı özelleştir, videoları yönet. Size ilerleyen bir sonraki video, daha sonraki videolarda arkadaşlar burada kanalı özelleştirden kanal ana ekran profilimizi nasıl ayarlayabiliriz bunu göstereyim. Mesela benim burada ana sayfada şurada ilk bir videom görünüyor. Altta işte yüklenenler, üyelere özel olanlar, işte yüklenen en popüler videolar, işte canlı akışları, oynatma listeleri gibi şeyler görünüyor. Bunu daha da çoğaltabiliriz. Bunları da sizlere nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Şimdi biz konumuza geri dönelim arkadaşlar. Buradan videoları yönete tıklıyorsunuz. Videoları yönete tıkladığınız zaman arkadaşlar buraya bir sayfa açılıyor ve sizi bu sayfada arkadaşlar videolarınıza götürüyor. Sizin videolarınız burada açılmış oldu arkadaşlar şimdi. Bakın burada en sonki videomun üzerinden örnek göstererek gideceğim. Bakın benim en sonki videom 15 dakika 29 saniyeymiş. Neymiş video? Şiveli eğlenceli sohbet komedi videosu. 8 dakika üzeri olan videolarınızı ayarlıyorsunuz. Mesela şu videoya da geleyim. Mesela duşakabinle ilgili yaptığım duşakabinle ilgili bir kısa vlog çekmiştim arkadaşlar. Bu video arkadaşlar 5 dakika 26 saniye. Bu videoya ben kendim manuel olarak reklam ekleyemiyorum. YouTube'un bana ne kadar reklam verdiyse o. Kaç reklam eklediyse o çıkıyor sadece. Bakın burada yanındaki şeylerden şuradan para işaretine tıklayacaksınız. Diğerlerine burada ayrıntılar yazıyor. Videonuzun ayarını yapabiliyorsunuz. Yani başlığını, etiketlerini, profil resmi, yani kapak resmini, işte oynatma listelerini, bitiş ekranı, kartları buradan ayarlıyorsunuz. Yan tarafında ise arkadaşlar analizler, analitik yazıyor. Bu da videonuzun analizlerini görüyorsunuz. Yani kaç kişi izlemiş, ne kadar süre izlemiş, işte hangi ülkeler izlemiş, hangi yaş grupları izlemiş, cinsiyet olarak ne kadar izlenmiş, kadın ne kadar izlemiş, erkek ne kadar izlemiş, bunları görüyorsunuz. Bir yandaki de arkadaşlar yorumlardır. Videolarımıza gelen yorumları buradan görüyorsunuz. Şu üç nokta ne? Seçenekler yazıyor. Başlık ve açıklamayı düzenliyorsunuz. YouTube'da izliyorsunuz, videonuzu izleyemiyorsunuz. Paylaşılabilir bağlantı alıyorsunuz. Başka yerlerde paylaşabiliyorsunuz. Tanıt diyor, videonuzu tanıtabiliyorsunuz. İndir, videoyu indir. Tamamen silse videonuzu siliyorsunuz. Şimdi biz buradan para kazanma yerine tıkladık arkadaşlar. Açtık. Bu sayfa açıldı. Şurada para kazanma yazıyor. Burada para kazanmasınızı mesela kapalı bitti diyorsunuz. Kapalı oluyor. Açık diyorsunuz. Bitti diyorsunuz. Açılıyor. Arkadaşlar şurada açılan 4 tane kutucuk var. Bakın. Hatta 5 tane kutucuk var. Görüntülü reklamlar, yer paylaşımı reklamlar, sponsorlu kartlar, atlanabilir video reklamlar ve atlanamayan video reklamlar. 5 kutucuğun 5'ini de şu şekilde tik şeklinde arkadaşlar işaretlemeniz gerekiyor. 5'ini de işaretlediniz. İniyorsunuz aşağıya. Videodan önce, video sırasında ve videodan sonra. Sizin videodan önce ve video sırasında olarak eklidir, tiklidir ve en alttaki videodan sonrayı da tiki işaretliyorsunuz ve Video bittikten sonra bittiği anda en sonunda da bir reklam çıkıyor. O reklam bittikten sonra videonuz kapanıyor. Videonuz bitmiş oluyor. Demek anlamına geliyor. Burada video ortasında gösterilen reklamları yönet diyor. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir ekran açılıyor. Sizin bakın benim burada görüyorsunuz, aşağı doğru iniyorsunuz, reklamlar görünüyor. Sizin en başta 2 veya 3 tane reklamınız görünür. Bu da para kazanmaya videonuzu açtığınız için YouTube size sunmuş olduğu otomatik reklamlar 2 veya 3 tane. Mesela ben buraya eklemişim. Mesela 5 dakika 5. saniye ben reklam konulmasını istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? Arkadaşlar şurayı görüyorsunuz. Şurada bir sayaç var. 0 0 0 0 0 0 0 0 0 yazıyor. Hiçbir şey yok. Şu en başa, en baştaki dakikadır. 5'in mesela buraya şöyle siliyorsunuz. 05 yazıyorsunuz. Bunu böyle yukarı aşağı giderek mesela 6. 4. saniyeye gidiyorsunuz. Ok işaretleriyle bakın şuradaki ok işaretleriyle yukarı çıkarsanız videonun saniyesini arttırabiliyorsunuz. Mesela 4. dakika, 5. dakika, 6. dakika gibi. Mesela 5. dakika. Hemen yana gidiyorsunuz. Mouse'da da gidebilirsiniz. Klavyenin yön tuşlarıyla da gidebilirsiniz. Yine şuraya 0, 59, 4, 5'i mesela şöyle 5 yapıyorsunuz. Yine dediğim gibi şu klavyenin yukarı ve aşağı tuşlarıyla da süresini, saniyesini, dakikasını, saniyesini ileri veya geri gidebiliyorsunuz. Mesela 0,6. saniyede veya 0,7. saniyede gibi yöneltebiliyorsunuz. Şimdi bunu yazdınız. Şu en sondaki de saniyesidir arkadaşlar. Bakın yazıyor dakika, saniye, kare olarak. Yani dakika, saniye, saniyesi olarak gözükür. Şimdi reklam nasıl ekleyeceksiniz? Otomatik olarak yukarıda otomatik olarak yerleştir ve reklam arası yazar. Otomatik olarak yerleştir dediğinizde YouTube'un size sunmuş olduğu otomatik reklamlarla devam edersiniz. Yani size kaç reklam ise okudur. Hayır. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne yapmanız gerekiyor? Reklam arası demeniz gerekiyor. Bakın. 5. saat, 5. dakika 7. saniyeye eklendim. Bakın. Eklendi arkadaşlar. Ben buna şöyle yapacağım. Size de tavsiye ederim. Bakın 0 0 1 reklam arası dediğimde 1. saniyeye ben reklamımı ekledim. Size de mutlaka mutlaka ilk saniyeyi reklam eklemenizi istiyorum. Yani bir kişi sizin videonuzu açtığınızda direkt reklam çıksın. Direkt anında reklam çıksın. Onu yapın arkadaşlar diyorum. Şimdi videolarımızı ekledik. Reklamlarımızı ekledik diyelim. <coughs> Reklam silmek istiyoruz. O reklamı nasıl silebiliriz arkadaşlar? Mesela 5. saniye 5 dakika 7. saniyede şurada görüyorsunuz. Yani buradaki saniyelere buradan eklenen saniyeleri değiştirmek isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben 5 dakika 25 yapmışım. Değil mi? Bunu 5 dakika 26 saniye yapacağım. Yaptım. Tamamdır. Buradan ayarları saatinde değiştirebiliriz. Bakın yanında da reklam başlangıç zamanı diyor.
5. dakika 26 saniye, 26. saniyeye geldiğinde benim o videomda reklam çıkacak yani. Şimdi arkadaşlar silmek istiyorsunuz. Geldik 5. dakika 26, 5. dakika 7. saniye. Şurada ad break yazan yerin yerinde, ad break yazan yerin yerinde bir çöp kutusu var. Ne diyor üzerinde arkadaşlar? Geldiğinde sil. Tıklıyorsunuz, reklam silindi. Dediğim gibi buradan reklamınızın saniyesini ekliyorsunuz. Arkasından şuradaki reklam arası yazan yere tıklıyorsunuz. Yani artı işareti var. Yanında reklam arası yazana tıklıyorsunuz. Reklamlarınız eklendi. Şimdi reklamlarınız eklendi. Bitti mi olay? Bitmedi. Siz bunu eklediniz. Bilgisayarınızı kapatıp gittiniz. Sizin reklamlarınız eklenmedi. Bakın arkadaşlar şuradan devam değişiklikleri sil derseniz yeni eklediğiniz reklamlarınızı siler, eskisi gibi kalır. Ama siz buradan devama tıklayacaksınız. Bitti mi? Hayır. Devam. O deminki ekran gitti. Bu ekrana geldik. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Yukarıdan kaydet diyorsunuz. Ve arkadaşlar video kaydedildi. Bakın kaydet yeri maviydi az önce. Şimdi griye dön. Yani kaydedildi. Bakın tekrar şurada videonun ortasında gösterilen, yani şuna tıklıyorsunuz tekrar. Videonun ortasında gösterilen reklamları yönetip tekrar tıklayın. Ben 0 1. Saniyeye eklemiştim değil mi? Bakın 1. saniyede ekledim, buraya geldim. Tamamdır. Şuradan değişiklikleri sil diyorsunuz. Buradan tekrar çıkıyorsunuz. Bakın videonuza reklamlarınız eklendi. Şimdi eklendi. Yani bu şekilde ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar şöyle basit bir şekilde size bunu gösterecek olursak baştan. YouTube'a giriyorsunuz. Arama yerine YouTube yazıyorsunuz. Tıklıyorsunuz. YouTube'u açıyorsunuz. Şuradan yukarıda profil resminize tıklıyorsunuz. Yukarıda sağda. Kanalınız diyorsunuz. Videoları yönet diyorsunuz. Açılan yerde 8 dakika üzeri videonuzu buluyorsunuz. Şuradan en baştan para kazanma yerine tıklıyorsunuz. Buradan para kazanmaya açık yapıyorsunuz. Şu 5 kartın hepsinde ekli olması gerekiyor. Şuradaki en alttaki videodan sonrayı da ekliyorsunuz. Videonun ortasında gösterilen reklamları yönetin diyorsunuz. Arkadaşlar diyorsunuz. Daha sonra buraya ekleyebiliriz. İşte şuradan hangi saniyelere mesela ekleyeceksiniz. 0 5. saniyeye ben ekleyeceğim dedim. Reklam arası diyorsunuz. Videonuz ekleniyor. Silecekseniz de ad break yazan yerin yanında çöp kutusu var. Ne diyor? Sil diyor. Tıklıyorsunuz, siliniyor. Daha sonra mesela devam diyorsunuz. Devam dedikten sonra ekran gibi burası geliyor. Şurada sizin kaydettiğiniz koyu mavi oluyor. Kaydet diyorsunuz ve videonuza reklamlarınızı eklemiş oluyorsunuz. YouTube'un kendi eklediği reklamları da silmeyin.
Onlar da ekli dursun. Bir de şöyle söyleyeyim. Çok sık reklam eklemeyin arkadaşlar videolarınıza. Çok sık reklam eklerseniz insanlar sıkılır, izlemeyebilir. Ben 2 dakikada bir reklam ekliyorum. 2 dakikada bir reklam eklenmiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde de reklamlarınızı eklemiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana destek için kanalıma abone olup videolarım sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Reklam ekleme ile ilgili sıkıntılarınız çıkarsa bana gerek videolarımın altına yorum olarak yazabilirsiniz. Gerek Instagram adresimden bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Ve bilgisini almak istediğiniz YouTube konusu da varsa bana yazın. Biliyorsam direkt hemen çekerim. Bilmiyorsam araştırır, öğrenirim. Ona göre videosunu çekerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay.